Depremin üçüncü günündeyiz. Ee, biliyorsunuz altı Şubat e, Pazartesi günü sabah dört on yedide e, Kahramanmaraş merkezli ve on ilimizi, on üç buçuk milyon yurttaşımızı etkileyen çok büyük bir deprem oldu. Yani tarihimizde gördüğümüz en ağır depremdi. E, ardından bir kez daha oldu. E, ve çok sayıda insanımız etkilendi. Bugün itibariyle az önce e, yayınlandı. yedi bin civarında kaybımız var. Öncelikle yitirdiğimiz tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. İnşallah e, can kaybımız daha da çok artmaz. Tabii e, Edirneliler olarak, Edirne'deki tüm kurumlar olarak, Edirne Belediyesi olarak halkımızla beraber pazartesi saat on ikide e, yardım kampanyamızı, aynı yardım kampanyamızı başlattık. Ve e, gerçekten çok hızlı bir şekilde devam ediyor. E, gönüllülerimiz, belediye personelimiz, halkımız, lise öğrencilerimiz, üniversite öğrencilerimiz, yani yediden yetmişe bütün Edirneliler e, Hem e, ellerinden gelen bütün imkanları kullanarak e, yardım eşyalarını, malzemelerini buraya getirdiler. Ve e, dünden beri de e, tırlarla sevkiyatlarına başladık deprem bölgesine. E, şu saat itibariyle sekiz tırımız gitti yolda. Ulaşanlar var, yolda olanlar var. Halihazırda dokuzuncu ve onuncu tırlarımız e, yükleniyor. E, devam edeceğiz. E, elimizdeki malzeme biraz azaldı. Az önce tekrar e, sosyal medyadan çağrı yaptık. E, yardım kampanyasının devam ettiğine dair. Mutlaka gelecektir. E, tabii bu arada e, diğer kurumlara da destek olmayı sürdürüyoruz. E, biliyorsunuz biz pazartesi sabahı dört on yedi deprem olduktan sonra pazartesi sabahı, yani depremden beş saat sonra saat dokuzda e, Trakya'da tek olan kaza kırım aracımızı, dokuz arama kurtarma personelimizi itfaiyemizden e, ve mobil ikram aracımızı tedarik aracıyla beraber, yani toplamda dört araç ve on beş civarında personelimizi göndermiştik deprem bölgesine. Elbistan'da onlar görevlendirildiler. E, bu sabah da çok güzel bir haber aldık. E, belediyemizin oradaki madenci ekiplerle beraber e, Edirne Belediyesi itfaiye personelinin e, yaptığı çalışmalarla bir vatandaşımız canlı olarak çıkarıldı enkaz altından. O da bizi çok mutlu etti, sevindirdi. E, kampanyamız devam ediyor, çalışmalarımız devam ediyor. Oradaki son vatandaşımız e, göçük altından çıkarılana kadar da e, sizlere ihtiyaç kalmadı denilene kadar burada bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Ben Edirnelere e, bir kez daha minnetlerimi ifade e, etmek istiyorum. E, bu şehrin bir evladı olduğum için bir kez daha gurur duymamızı sağladı Edirneliler. Muhteşem bir işbirliği, muhteşem bir dayanışma, yürekten gelen bir çalışma.